Yılmaz, biri sana çok çirkinsin dese ne yaparsın?
Tabii ki sertifikamı gösteririm.
Gerizekalı.
Ya dur.
Seray, sen ne yaparsın?
O sizin gözlerinizin çirkinliği derim.
Vay.
Peki, İster misin geniş açıyla çekiyor.
Bana bir çirkin dese hiç inanmam. Bütün erkek çok güzel.
Teşekkür ederim ama kendi düşünceni kendine sakla derim ya. Hayır yani niye moral bozuyor?
Ela çok çirkinsin.
Ben mi çirkinim? Ben çirkinim. Ben mi çirkinim? Ay inanmıyorum. İnanayım bu duydu.
Çok eski bir video var bununla alakalı. İzlemeye değer diye tahmin ediyorum.
Bana bak lan, anasını siktimin tipinde ne var lan, neyinle dalga geçiyor lan, yarrağımın kafası sana ne lan, kafam dağıtmış oluyor tamam mı, amına saparım.
Bu durumda yapmanız gereken iki eğitici video var. Birinin felsefesi inkar etmek. Sen bırak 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 bırak. İkinci felsefe ise ters psikoloji.
Tabii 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 tabii.
Tabii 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 tabii.
Sanırım ülkemin
Meğerse.
Normal bir şekilde söylüyorsa saygı duyuyorum. Ama hayvan laps diye suratıma ıy çok çirkinsin ya dersin. Cevabında laps diyor. Sen kendi tipine bakın. Bir senin var ağzını sıçarım diyeceğim de klozetin bile senden daha güzeldir, tipe bak. Hep ses.